Selamlar, sevgiler, selamlar, sevgiler. Eski hale getirme. Burada kaldık. Ne demiştim? İki video şeklinde yapacağım demiştim. Süreler bölümünü özellikle. Yine adli tatil bölümünü aşağı atacağımı söylemiştim. Onu da bu ders içerisinde son bölümde konuşacağız. Çok çok uzun bir yer değil. Sadece orada hangi işlerin yapılabileceğini, tatilde olduğunu bilmek aslında bizim için önemli. Ee, orada da önemli olan bir o konu var. Ama eski hale getirme konusuna dikkat etmemiz gerekiyor ki bunu çok söylemiştim. Ee, hazırsanız e, başlayalım. Aa, bakalım neler var. Nedir diyor eski hale getirme? Peki. Biraz evvel demiştik ki, ne demiştik? Yasada belirtilmiş veya hakim tarafından belirlenen kesin süreler vardır. Ee, bir önceki ders bunu uzun uzun söylemiştik. Bakın ne demiştik size? Yasada belirtilen süre zaten kesin sürelerdi. Evet. Hakim de kesin süre belirleyebiliyordu. Hmm, müthiş. İşte bu kesin süre içerisinde yapılması gereken işlemler kişilerin elinde olmayan sebeplerle, mücbir sebepleri düşünebilirsiniz mesela, doğru mu? Çok mesela trafik kazası geçirip hastanede kaldığını düşünebilirsiniz mesela. Çok uzun bir süre komada kaldığını düşünebilirsiniz mesela. Kişilerin elinde olmayan sebeplerle yapılamamışsa, hmm, yani işte diyor bu, altını bence çizelim, kesin, dur. İşte bu kesin süreler içerisinde yapılması gereken işlemler kişilerin elinde olmayan sebeplerle yapılamamışsa o kişiye yeniden bu işlemleri yapma hakkının tanınmasına eski hale getirme denir. Ha tamam, sen haklısın, uzun bir süre komada kaldığın için bu durumların başvurularını yapamaman haklı bir gerekçeye dayandığı için o zaman biz bu süreleri sana bir daha baştan başlatalım şeklinde düşüneceksiniz eski hale getirme. Yani eski hale getirmeden kastımız o. Tamam. Kaçırılan kesin süreler için bir düzenleme bu. Tamam. Sakın unutmayın neyi hocam? Bu bir kanun yolu değildir. Çünkü kanun yolu işin esasından kesinleşmiş hükümlere karşı gideceğimiz bir bozma yöntemi aslında bakıldığında. Dolayısıyla bu bir kanun yolu değil. Eski hale getirme e, sürelerle alakalıdır. Yani kesin sürelerin e, bir nevi esnetilmesiyle alakalı bir özel durumdur. Böyle düşüneceksiniz. Peki inelim aşağı. Bir demiş. Unsurlarını konuşuyoruz yani. Bir kere diyor elde olmayan sebeplerle sürelerin kaçırılmış olması gerekir. Bak gördüğünüz gibi kaza örneğini hemen burada verdik. Elde olmayan sebeplerle süreleri kaçırdık. Tamam hocam, birincisinde hiçbir sıkıntı yok. E tamam, ikiye bakalım. Başka şekilde bir yol kalmamış olmalıdır. Örneğin yasa yolları da mümkün olmamalıdır. Bak bu önemlidir. Şimdi o herhalde bizi önemli bir yere götürecek yasa yolları ile ilgili. Çünkü yasa yollarıyla bu haklarınızı başvuracağınız yerde zaten eski hale getirmeye başvurmanın da pek bir gereği yok. Çünkü zaten yasa yolları üzerinden bir yeniden değerlendirme talep edebileceksiniz bu noktada arkadaşlar. O yüzden yani her türlü yol kapanmış, o süreyi kullanamamanın getirdiği sonuçları başka bir şekilde telafi etmek mümkün değil. İlle de süre geri süre. İlle de o kesin süreyi geri getirmek gerekiyor. Bu usul işlemini gerçekleştirebilmek için. Ha tamam. Yani yasa yolları da mümkün olmamalıdır. Yol yok diyor bak, gördük mü? Şimdi bu ok nereye götürüyormuş bizi? Hmm, H M K doksan beşi diyor bir okuyun bakalım diyor. Buyurun o hep beraber okuyalım doksan beş ne diyormuş?
Süresinde yapılmayan işlemle ulaşılmak istenen aynı sonuca eski hale getirme dışında başka bir hukuki yoldan ulaşılabiliyorsa eski hale getirme talebinde bulunmaz. Yani bunu şunu demeye çalışıyor. Eski hale getirme olmazsa olmazsa ancak başvurulabilecek bir yoldur. Başka bir yöntemle zaten bu işlemi yapabileceğin başka bir yöntem varsa, tamam, yani süresini kaçırdım, yani o sürede yapamadım ama bununla ulaşmak istediğim sonucu başka bir işlemle yapabiliyorsam eski hale getirme dışındaki bir işlemle, örneğin yasa yolunda olduğu gibi, o zaman diyor bununla ulaş o yönteme. Yani değil mi? Tekrar süreleri başa çekmeye gerek yok. Hem zaman hem de usul ekonomisi birçok açıdan düşünebilirsiniz. O yüzden de eski hale getirme talebinde bulunulmaz. Tamam. Son, son çare gibi. üç. Başvuru engelin ort başvuru bir hemen ünlem. Başvuru ünlem dedim ya. Ama virgül. Başvuru engelin ortadan kalkmasından başlayarak iki hafta içinde yapılmış olmalı. Yani eski hale getirme süresi sorulabilir mi? Peki tabii. İşte böyle bir sorunun sorulmasında karşınıza gelebilecek bir durum. İki hafta engelin kalkmasından başlayarak, yani işte düzeldiniz, kendinize geldiniz, bir engel kalkma durumudur bu. Komadan çıkma durumu mesela düşünüldüğünde. Bundan başlayarak diyor iki hafta içerisinde ne yapacaksın? Eski hale getirme başvurunu yapmış olacaksın diyor. İki hafta kodluyorsunuz hemen, süreler önemli. Tamam. Peki burada bir en geç yazıyor. Ne hocam o en geç? Bakacağız. Bak burada yokluğunda var, ünlem. Bazı şeyler çok önemli demek ki arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Hatta siz de not tutarken tabii birebir böyle yapmayın ama altını çizildiğim yerleri veya işte renklendirdiğim yerleri siz de bir şekilde yanlarına ünlem vesaire koyun notlarınızda. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. En geç demiş. Bakalım. İlk derece ve istinaf yargılamalarında evet en geç nihai karar verilinceye kadar eski hale getirme talebinde bulunmak mümkündür. He. En geç nihai karar verilinceye kadar kaçırmış olduğun sürelerin, yani zorunlu haller sebebiyle e, elinde olmayan sebeplerle diyeyim daha doğru, elinde olmayan sebeplerle kaçırmış olduğun sürelerin yeni baştan tekrardan sana e, etki etmesini isteyebileceğin yöntem olan bu eski hale getirmeyi ilk derece ve istinaf yargılamalarında en geç nihai karar verilinceye kadar. Tamam. Ancak nihai karar bir tarafın yokluğunda verilmişse, işte bakın burada önemli bir istisna. Şimdi normalde en geç nihai karar verilinceye kadar, tamam. Ama diyor nihai karar bir tarafın yokluğunda verilmişse tahkikat aşamasında kaçırılan süreler için kararın verilmesinden sonra da eski hale getirme talebinde bulunulabilir. Demek ki şartımız neymiş? Yokluğunda. Neyin yokluğunda? Nihai karar bir tarafın yokluğunda verilmişse tahkikat aşamasında kaçırılan bu süreler için evet karardan sonra da eski hale getirme talebinde bulunur. Al sana mis gibi soru. Çok güzel soru. Önce der ki genel kuralı verir. Eski hale getirme talebi işte ilk derece ve istinaf yargılamalarında en geç nihai karar verilinceye kadardır. Ancak der aşağıdaki durumlardan hangisinde tahkikat aşamasında kaçırılan süreler için karardan sonra da eski hale getirme talebinde bulunulabilir? Cevap C. Ne diyeceğiz? Nihai karar bir tarafın yokluğunda verilmişse ancak bu durum işletilebilir diyeceğiz. Tamam. Usul. Evet, böyle bir Türk işi yaptım. Bir saniye arkadaşlar.
Usul deyince aklıma o geldi. Evet, usul. Hazırsak bakalım şimdi yani usul, eski hale getirmenin usulünden bahsedeceğiz. Tamam. Devlet makamındaki usulden değil. Evet, şimdi burada bakalım bir şeyler diyor bize. Dilekçe olması lazım. Hop, zaten dilekçe altta bakın gördük mü? İlişkilendir hemen. Eski hale getirme dilekçeyle talep edilir. Ha, işin usulü buymuş. Yani nasıl talep edeceğiz? Dilekçeyle. Tamam. Dilekçede talebin dayandığı sebeplerle, sebepler, şu sebepler, şu sebepler diye söyleyeceksin. Bunların delil veya emareleri gösterilir. E, tamam, komada kaldın ama tabii ki komada kaldığını delillendirmen lazım. Tamam. Süresinde yapılamayan işlemin de eski hale getirme talebinde bulunmak için öngörülen süre içinde yapılması zorunludur. Tamam. Dolayısıyla süresinde yapılmayan işlemin de eski hale getirme talebinde bulunmak için öngörülen süre içerisinde yapılma. Ya bu kolay. Söylediğim şeyi tekrar ediyor ama burada siz usulen ne bileceksiniz? Dilekçe. Tamam. Ve tabii ki sebebi, delili içine koyacaksın. Peki hocam ben anladım. Sıkıntı yok. Komadan uyandık. Engel kalktı. İki haftalık süremiz var. Eski hale getirme dilekçemizde başvuracağız. Peki nereye? Nereye? Yani istem nereye yapılır? Arkadaşlar nereye yapılacak? Yapılamayan işlem için eski hale getirme. Evet. Bu işlem hakkında hangi mahkemede inceleme yapılacak idiyse o mahkemeden talep edilir. Yani ilgili mahkemeye gidip şunu diyeceksin. Ben zaten süresinde başvursaydım bu incelemeyi siz yapacaktınız. Ben bunu kaçırdığım için de size geldim. Engel kalktı. Başvurum budur. Dilekçem de budur. Yani şuraya dikkat ediyorsunuz. Bu işlem hakkında hangi mahkemede inceleme yapılacak idiyse o mahkemeden talep edilir. Yani inceleme yapılacak mahkeme diyor. Şöyle işaretliyorum. Siz de kodluyorsunuz. Yıldızımızı da koyuyoruz. Pek yıldız gibi olmadı. Donduğu için. Evet, tamam. İnceleme yapılacak mahkemeden talep edilir. Şöyle indik. Evet. Eski hale getirme istinaf yoluna başvuru hakkının düşmesi halinde Bölge Adliye Mahkemesi'nden. Evet. Temyiz yoluna başvuru hakkının düşmesi halinde ise Yargıtay'dan. Yani örnekliyor aslında. Zaten söylediğim bu. Çünkü incelemeyi, yani istinafla ilgili bir incelemeyi kim yapacaktı? Dolayısıyla bölge adliye. O zaman sen neyi kaçırdın? İstinafa başvuru süresini kaçırmış oldun. Değil mi? İstinaf yoluna başvuru hakkın düştüğü için incelemeyi de istinaf merci olan bölge adliye yapacağından o zaman sen eski hale getirmeyi bölge adliyeden isteyeceksin. Veya işte temyiz yoluna başvuru hakkının düşmesinden kaynaklıysa o zaman da Yargıtay'dan talep edeceksin. Yahu yok zor bir şey. Tamam. İşte eski hale getirmede talebin yapılacağı yer neydi? İnceleme merciini yapacak olan mahkeme. E, incelemeyi yapacak olan mahkeme. Evet. İndik. Hmm, bak şimdi. Burada böyle bir şey var. Önemli bir şey sanki. Eski hale getirme talebi yargılamanın ertelenmesini gerektirmez. He, demek ki öyle bir durma buna yok. O zaman altını çizdim. Yargılamanın ertelenmesini gerektirmez ve hükmün icrasına da engel olmaz. Yani eski hale getirme talebinin durdurucu bir özelliği yok arkadaşlar. Tamam. Yani yürütmeyi durduran, işlemleri durduran, vakti saati durduran bir özelliği yok. Akıp gidiyor zaman diyor. Tamam. O yüzden de sen eski hale getirme talebinde bulunduğunda tabii şöyle mahkeme hakimiyle ilgili sanırım bir istisna gelecek. Bak hiç daha bakmadık. Gördüklerimizden yola çıkarak konuşuyorum. Normalde süre akıyor mu? Akıyor. Yani eski hale getirme talebinde bulunman hiçbir şekilde yargılamanın ertelenmesini gerektirmeyeceği gibi hükmün icrasına engel olmuyor. Fakat sanki hakimle ilgili bir şey var. Hadi bakalım. Ancak, ancak diye başlamış zaten.
Talebi inceleyen mahkeme talebi haklı görürse, eski hale getirme talebini haklı görürse teminat gösterilmek şartıyla, işte dikkat ne istiyormuş bakın, teminat istiyormuş, şartıyla yargılamanın ertelenmesine veya hükmün icrasının geri bırakılmasına karar verebilir. Ancak bu kararı verebilmesi bir teminat gösterilmesi şartına bağlanmıştır. Devam. Mahkeme gerektiğinde teminat gösterilmeden de, ki hangi durumlarda teminatın gösterilemeyeceğini iki ya da iki mi? iki olması lazım. Hatırlamıyorum, bakarsınız. Dersimiz öncesinde söylemiştik. Teminat gösterilmeden de yargılamanın ertelenmesini ve icranın geri bırakılmasına karar verebilir. Yani hakim ne yapabiliyor? Yargılamanın ertelenmesini gerektirmeyen ya da hükmün icrasına engel olmayan eski hale getirme talebinin yerindeliğine karar verdiğinde ya teminata bakarak, teminat e, isteyerek ya da istemeyerek durum ve şartlar çerçevesinde icrayı geri bırakabiliyor ya da yargılamanın ertelenmesine karar verebiliyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. İlk derece mahkemeleri veya bölge adliye mahkemelerinde eski hale getirme talebi ön sorunlar hakkındaki usule, Yargıtay'da ileri sürülecek eski hale getirme talebi ise temyiz usulüne göre yapılır ve incelenir. Tam bir teknik soru gelebilir. Hocam şu ön sorun derken ne demek istiyoruz? Bir küçük bir bakalım şurada. Ön sorun mu diyenler olabilir. İlk defa duymuş. Olabilir arkadaşlar, her şey normal. Herkes bu derslerde çok ileri boyutta olup bu dersleri dinlemiyor. O yüzden de ben ne olursa olsun her şeyi yanına açıklamaya çalışıyorum. Ön sorunlar derken ne demek hocam? Bakalım. Bir davanın görülüp karara bağlanabilmesi için davaya bakan mahkeme tarafından öncelikli olarak çözüme kavuşturulmasını e, gereken soruna ön sorun diyor. Yani önce sen diyor bunu çözüme kavuşturmadan evet davayı bakıp onu bir karara bağlaman mümkün değil. O yüzden önce sen bu ön, az önce bak, ön sorun önceden ilk olarak ortaya çıkmış olan bu sorunu bir hallet. Bu sorunu halletmeden davayı görüp bir karara bağlayamayacaksın diyor. O yüzden de eski hale getirme ile ilgili talepler ilk derece mahkemesi veya bölge adliye mahkemelerinde ön sorunlar hakkındaki usule göre inceleniyor. Ha hocam bu soru, bu konu bu kadar bir şey mi? Bunu ileride açacağım. Şimdilik sadece bir e, tanım yaptım. Öyle düşünün ve küçük bir atıf yaptım. Temyiz usulünde değil, Yargıtay'da da temyiz. O zaman ilk derece ve bim, e, bölge adliyede e, B A M diyelim ya da kısaltarak bölge adliyede ön sorunlar, Yargıtay'da da temyiz usulüne göre yapılıyor ve inceleniyor. İyi oldu bu. Peki. Mahkemenin kararı ne olacak? Neyle ilgili hocam? E, eski hale getirme talebinde bulunmadım mı? Bulundum. Bununla ilgili nasıl bir karar verebilir? Bakalım. Mahkeme eski hale getirme talebinin kabulü halinde. Hmm, kabul etmiş. Hangi işlemlerin geçersiz hale geldiğini kararında belirtir. Tamam. Islahla geçersiz kılınamayan işlemler eski hale getirme talebinden de etkilenmez. Vallahi sevgili arkadaşlar, bunu da, bunu da size yararlı olacak hale getirdim. Önce şunu şöyle bir kırmızı içerisine aldım. Ne yaptınız hocam? İşte arkadaşlar önce size ıslah hatırlattım.
Altta ıslahın örneğini verdim. Sağ tarafta şurada söylediğinin ne anlama geldiğini de yazdım. Daha ne yapalım? Değil mi? Ama önce bir daha bir şuraya bakalım ne demek istiyormuş. Şimdi mahkemeye gittiniz. Eski hale getirme talebinde bulundunuz. Mahkeme eski hale getirme talebinizin kabulüne karar verdi. Tamam. Bu kabul kararı verdiğinde hangi işlemler geçersiz, hangileri geçerli bunların kararını verecek. Tamam. Bu kararında yazacak. Şu işlemler geçersiz sayılmıştır. İşte tekrardan bir başvuru süreci vesaire başlamıştır. Tamam. Şimdi ıslahla geçersiz kılınamayan işlemler eski hale getirmeden etkilenmez. Bu çok ezber bir cümle. Önce ıslah ne demek? Bakalım. Yargılama taraflarının usule ilişkin olarak yaptığı işlemleri gerekli giderleri karşılamak koşuluyla kanunda belirtilen süre içerisinde ve yöntemine uygun olarak tamamen ve kısmen düzeltmesidir. Yani bir düzeltmeymiş ıslah. Tamam. Davacının dava dilekçesinde belirttiği dava sebebini değiştirmesi. Mesela haksız fiile dayandığı bir durumu işte bir borçtan kaynaklı bir e, zarar olarak düzeltmesi gibi. Islahtan kastı bu. Tamam. Söylediği bu. Tamam. Islah ne demek? Düzeltme. Yani şimdilik böyle kodlayayım. Bunlar tabii ki arkadaşlar açacağım ben bu konuları. Sadece hani buradakiler havada kalmasın diye küçük atıflar yapıyorum şu an. Islah. Düzeltme hocam. Ben şimdilik öyle öğrendim sizden. Şimdilik sen öyle öğrenmiş ol. Ben sonra bunu bol örnekle açacağım sana. Tamam hocam, düzeltme olarak algıladım ben. Şimdi e, diyor ki düzeltme ile öyle düşünün şimdi. Geçersiz kılınamayan işlemler eski hale getirme talebinden de aynı şekilde etkilenmiyorlar. O zaman bunlar neler işte onu konuşacağız. Islah yoluyla geçersiz kılınamayacak işlemler dediği zaman bunlar feragat, kabul, sulh, ibra, takas, keşif tutanağı, bilirkişi raporu, tanık ifadeleri, isticvap tutanakları ve ikrar ve yemin. İşte arkadaşlar size ezber. Nasıl hocam? Ee, arkadaşlar tamam bu işin mantığı var. Bu işte görsel bol şey var ama H M K gibi, İ U K gibi, C M K gibi derslerin en önemli özelliği de maalesef, maalesef ki gerçekten de çok iyi bir onu e, sistematik olarak e, ezber kelimesini kullanmamaya çalışıyorum şu an ama <laughs> kullanmak zorundayım. Ezberlemek. Sistematik olarak bunları maalesef ki ezberlemek gerekiyor. Ha işin içerisinde olsanız ki derslerimizi dinleyen e, varsa e, avukat arkadaşlarımız vesaire, onlar zaten bunların içerisinde sürekli içerisinde olduğu için e, bunları haliyle çok çok iyi biliyorlar zaten. Ama işin içerisinde olmadığımız zaman tabii bunları bu şekilde maalesef ki ezberlemek zorunda kalıyoruz. Normal bu, anormal bir durum yok. Şimdi eski hale getirme talebi sebebiyle ortaya çıkan giderler olabilir. Şimdi bunu konuşacağız. Yani giderler tamam. Talepte bulunan tarafa yükletilir. Elbette ki yani eski hale getirme talebinde kim bulunuyorsa bütün giderler talepte bulunan bu tarafa yükletilir. Tamam. Ancak karşı taraf eski hale getirme talebine karşı asılsız itirazlar ileri sürerek giderlerin artmasına sebep olmuşsa, yani eski hale getirme talebinde bulunan tarafın eski hale getirme işlemine ilişkin taleplerindeki gerekçesinin yersiz olduğunu, bir bilirkişi atama istemiyle örneğin bu gerekçelerin yerindeliğinin denetimini istiyor olabilir. Ama bunu yaparken gerçekten de asılsız itirazlarla bu süreci uzatıyor. Böylece sürekli olarak giderleri arttırıyorsa ee, artık bu kasıtlı girişimler sonucunda giderlerin tümünün veya bir kısmının karşı tarafa yüklenmesine Sen misin bu süreci uzatıp adamın komadan çıktığını göre göre üstüne üstlük sanki yokmuş gibicesine süreci uzattığın için al bakalım şimdi deyip tüm giderlerin tümünü sana yükleyebileceği, sana derken karşı tarafa yükleyebileceği gibi bir kısmının da karşı tarafa yüklemesine karar verebilir. O hakimin takdirine kalmış ama normalde talepte bulunan kimse giderler elbette ki bu talebin sonucundaki giderler ona yükletiliyor arkadaşlar. Evet. Adli tatil bugünün son konusu. Ona bakacağız. O yüzden onu yeni bir ders olarak açmayacağım. Bakalım neymiş adli tatil. Bu arada arada su içiyorum. Kusura bakmayın. Adli tatil her yıl yirmi Temmuz'da başlar. otuz bir Ağustos'ta sona erer. Yeni adli yıl bir Eylül'de başlar. Tamam. Bunu artık biliyoruz zaten. Geçtim. İşte burada arkadaşlar benim istediğim şu bölüm. Yani hangi durumlar adli tatilde görülecek dava ve işlerdendir diye onları bilin. O yüzden zaten hepsini bakın tak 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 geldi hemen. Sıraladım. on tane temel işlem var. Bunların adli tatil süreci içerisinde görülecek olan dava ve işlerden olduğunu unutmayın. Yani bahsi geçen zaman aralığı evet bir adli tatil dönemidir. Herkes tatile çıkmış gibidir. Ama ve lakin bu on işlem adli tatil sürecindeki o e, tatil halinden etkilenmeyecektir. Bunlara ilişkin dava ve işler görülecektir. Mesela ihtiyati tedbir, ihtiyati haciz, delil tespiti gibi e, geçici hukuki koruma e, düzenlemelerinin e, devamlılığı buna ilişkin bir ilk örnek. Hepsini okumuyorum arkadaşlar. Orada bakarsınız. Bakın deniz raporlarının alınması ve dispatchçi atanması gibi, yani bu zarar tespitini yapacak olan kişinin atanması gibi bunlara ilişkin başvurular hakkında karar verilmesi. bir, iki. Nafaka davaları, soybağı, velayet vesaire ilişkin davalar. Bakın bunlar görülmeye devam ediliyor. Devam. Çünkü burada kendi yaşamını idame ettirecek olan taraf ile çocuğun veya işte kısıtlı olan kişinin günlük hukuki ilişkilerini devam ettirebileceği bir durum. Yani bir süreklilik arz eden bir durum var burada. Tamam. Nüfus kayıtının düzeltilmesi işleri ve davaları. Hizmet akdi veya iş sözleşmesi ile işçilerin açtıkları davalar. Dikkat. İşçilerin açtıkları davalar. Yani çok çok böyle kelime oyunları yapacaklarını zannetmiyorum. O yüzden daha çok burada var mı yok mu? O yüzden mesela neden siyah yaptım? İşte göz önünde biraz daha bu bölümleri ezberleyebilirsiniz. Sınav için konuşuyorum tabii ben bunları. Ticari defterlerin kaybından dolayı kayıp belgesi verilmesi talepleriyle kıymetli evrağın kaybından doğan iptal işlemleri. Burada da kıymetli evrak, ticari defterler böyle kodlayabilirsiniz. İflas ve konkordato ile sermaye şirketleri ve kooperatiflerin uzlaşma suretiyle yeniden yapılandırılmasına ilişkin işler ve davalar. Tamam, uzlaşmayı şöyle çizelim. Siyahları çizmiyorum. Hani daha farklı bir yerden kelime bulalım. Adli tatil yapılmasına karar verilen keşifler. Dikkat. Keşif, her keşif değil ama. Adli tatil yapılmasına karar verilen keşifler. Dediğim gibi yine bu tip oynam, yani kelime oyunları yapmazlar. Çok acımasız olur. Çünkü aradan çıkar. Genel olarak tüm keşiflerde işte yanlış olan o olsun bilmiyorum, yani sanmıyorum diyeyim ben. Olmasın da dua edelim. sekiz. Tahkim hükümlerine göre mahkemenin görev alanına giren dava ve işler. Çekişmesiz yargı işleri dokuza bir yıldız koyalım şöyle. Yıldız olmayan yıldızımızdan koyduk ama şöyle biraz belki onu bir yıldız gibi yapabiliriz. Evet.
Kanunlarda ivedi olduğu belirtilen veya taraflardan birinin talebi üzerine mahkemece ivedi görülmesine ve karşı, e, karar verilen dava ve işte yani ivedilik olduğu zaman yine etkilenmiyor sevgili arkadaşlar. İşte artık yapacak bir şey yok. Bu bölümler dediğim gibi biraz daha kodlayarak, sürekli olarak okuyarak, ne demiştim ben? Ya asarak ya da yanınızda sürekli bulundurduğunuz dosya içerisinde bu tip böyle onlu, sekizli, yedili ne varsa alt alta sıralanmış her şeyi, yani tahdidi olarak düzenlenen her şey yanınızda olsun. Bir şekilde onları sürekli okuyarak güncel tutunuz. Devam edelim. Tarafların anlaşması halinde veya e, dava bir tarafın yokluğunda görülmekte ise hazır olan tarafın talebi üzerine yukarıdaki iş ve davalara bakılması adli tatilinden sonraya bırakılabilir. Yani saydığımız bu on durumla ilgili taraflar arasında anlaşmışsa veya yokluk hükümlerine göre bir taraf varsa diğeri gelmemişse, diğerine gelmemişse ne yapacağız? Onun keyfini mi bekleyeceğiz diyor yani. O noktada bir tarafın talebi varsa bu işler ve davalar ne yapılabilir? Adli tatilden sonraya da bırakılabilir. Tamam, sıkıntı yok. Soru varmış. Neymiş bakalım? Sorumuz neymiş? Cevap da alttaymış arkadaşlar. Bu kadar bölmüşüm. Soru uzun biraz da o yüzden sıkışmasın diye. Biraz evvel saydığımız dava ve işlerin dışında kalan onlarca iş ve dava var. Evet. Ya peki bunların hiç, bunların hiçbir işlemi yapılamaz mı? Bir sürü var hocam. on tane mi iş var canım koskoca H M K'da? Bir sürü uyuşmazlık tipi var. E peki onların hiçbir işlemi yapılmaz mı? Mesela dosya başka mahkemeye gönderilmesi gereken bir dosya ise gönderilmez mi yani? Hani görevsizlik gibi vesaire, etkisizlik gibi. Ya da ne bileyim mesela cevap dilekçesi alınmaz ya da tebliğ edilmez mi? Yani tebliğ de mi yapılmaz? O kadar mı diyor. Tamam. Sorumuz gayet böyle günlük konuşma sorusu arkadaşlar. <laughs> Aklınızda kalsın diye cevap bakalım şimdi. Tabii cevap biraz da madde H M K içerisinden alacağım. Sayılanlar dışında kalan dava ve işlerle ilgili olarak verilen dava, karşı dava, istinaf ve temyiz dilekçeleri, bakın dilekçeleri ile bunlara karşı verilen cevap dilekçelerinin, evet, dosyası işlemden kaldırılan davaları yenileme dilekçelerinin alınması. Evet. İlam verilmesi, ilamı çizdim. Her türlü tebligat, altını çizdim. Bakın tebligatlar yapılıyormuş. Dosyanın başka bir mahkemeye, bölge adliye mahkemesine veya Yargıtay'a gönderilmesi, yani dosya gönderilmeleri yine yapılır sevgili arkadaşlar. Ha, anlaşıldı o zaman. Yani yukarıdaki saydıklarımız o on tane durum var diye onların her türlü işi yapılıyor. Davanın her türlü işi görülüyor. Onda sıkıntı yok ama onların dışındakiler için görüldüğü gibi ne oluyormuş arkadaşlar? Bakın e, şuradan başlayalım. Dava dilekçeleri, karşı dava, istinaf ve temyiz dilekçeleri, cevap dilekçelerini bunları alıyor. Hatta yenileme dilekçelerini alıyor. İlan verilmesi, her türlü tebligat yapılıyor veya göndermeler, neyi? Dosyaların gönderilmesi işlemleri yapılıyor. Olabilir mi soru olarak? Neden olmasın? Bunların hepsi A, B, C, D, E şeklinde rahatlıkla sıralanabilir. Hangisi bu işlerden biri değildir şeklinde. Tamam. O yüzden de bakın burada söyledik. İsterseniz siz bunları yan tarafına şöyle unsur unsur alt alta da yazıp daha rahat görebilecek hale getirebilirsiniz. Tamam.
Peki hocam, evet benim tatile bir işim rastladı. Yani tam böyle tatil dönemine denk geldi. Tamam, denk geldi. Ee, görülebilecek işlerden değil. Sayılan on işlemden biri de değil. O işlerden ve davalardan biri de değil. O zaman bekleyeceksin. Hmm. E bekleyeceğim de hocam. E, son gün ne zaman? Hani ben ne zamana kadar? Nasıl yapacağım? Son günüm çünkü o güne denk geldi ya. Tatile denk geldi ya. E ben şimdi ne zamana kadar başvuracağım diyor yani. Tatile rastlayan işlerin uzaması söz konusu mu diyor. Bunu soruyor. Bakalım şimdi. Adli tatile tabi olan dava ve işlerde H M K'nın burada bir bir diyor bakalım. Bir, bir şeyler var. Adli tatile tabi olan dava ve işlerde H M K'nın tayin ettiği sürelerin bitmesi tatil zamanına rastlarsa. Hmm, yani o bahsettiğimiz adli tatil döneminin aralığına rastlarsa son gün öyle söyleyeyim ben size. Bu süreler ayrıca bir karara gerek olmadan, yani mahkemenin özel bir karar çıkarmasına gerek olmaksızın adli tatilin bittiği günden itibaren işte dikkat bir hafta uzatılmış sayılır. H M K'daki uzatma bir haftadır arkadaşlar. Tamam. Yani sen adli tatil yılının açıldığı günden itibaren bir hafta içerisinde son günüm benim adli tatile denk geliyordu diye bakılmaksızın, kimsenin de böyle bir karar almasına gerek olmaksızın bir hafta uzatılmış sayılır. Bir hafta içerisinde de yapabilirsin başvurunu diyor. Hı. Buna dikkat edelim. Artık sonlara geliyorum. Bitiyor arkadaşlar ders. Hakem etkileme, etkilenmez demiş. Hakem etkilenmez. Neden etkilenmez hocam? Bakalım. Taraflar aksini kararlaştırmadıkça bir hakemin görev yapacağı davalarda hakemin seçildiği, birden çok hakemin görev yapacağı davalarda ise hakem kurulunun ilk toplantı tutanağının düzenlendiği tarihten itibaren bir yıl içinde hakem veya hakem kurulunca esas hakkında karar verilir. Yani diyor ki iş diyor tahkim usulüne tabi bir iş ise, hakemler tarafından görülme zorunluluğu bulunan bir iş ise bu durumda bir yıl içerisinde bir yıl içerisinde hakem veya hakem kurulunca esas hakkında bir karar yani hüküm verilecektir diyor. O yüzden de bu bir yıllık periyot e, tatil noktasında bir etkileme söz konusu değildir. Yani o bir yıllık sürenin dolduğu işte Temmuz-Ağustos dönemi içerisine geliyorsa o Temmuz-Ağustos tatil, hadi o zaman hakemler de tatildeler. E, o zaman Eylül'den sonra gelirler bitirirler. Yok öyle bir şey diyor. Onlar etkilenmez. Hakimler görüldüğü gibi arkadaşlar etkilenmiyorlar. Onlar bir yıl içerisinde kararlarını vermek durumundalar. Bu bir istisna olduğu için koydum. Sonra ileride tabii ki tahkimi konuştuğumuzda yine değinmiş olacağız bunlara. Evet, böylece dava türlerine geldik sevgili arkadaşlar. Bir sonraki konumuz artık H M K'daki mevcut dava türleridir. Uzun, güzel bir ders oldu. Bir sonraki derste görüşeceğiz. O yüzden de siz bu son konuyu eski hale getirme konusunu ve adli tatilde yapılacak işler gibi konuları bol bol tekrar ediniz. Görüşüyoruz. Görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.